Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere mantı nasıl pişirilir onun tarifini vereceğiz. Tenceremize suyumuzu alıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Kaynayan suyun içerisine mantılarımızı ilave ediyoruz. Ve karıştırıyoruz. Mantılarımız bir kenarda pişerken yoğurt sosumuzu hazır hale getiriyoruz. Yarım kilo yoğurt, tuz, su ve sarımsağı bir kabın içerisinde karıştırıyoruz. Mantılarımızı sık sık karıştıralım. Yoğurdumuzun kıvamı bu şekil idealdir. Mantılarımızı karıştırıyoruz. Pişen mantılarımızı soğuk su altına tutup süzüyoruz. Ve tekrar soğuk sudan geçiriyoruz. Soğuk sudan geçirdiğimiz mantıları yoğurt sosumuzun içerisine alıyoruz ve karıştırıyoruz. Domates sosumuz için 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı domates salçası, tuz, toz biber ve yarım su bardağı su kullanıyoruz. Salçamızı yağın içerisine bırakıyoruz. Daha sonra toz biberimizi ilave ediyoruz. Ardından tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve yarım su bardağı su. Kapağını kapatıp Sıcağında bekletiyoruz. Ve mantımız hazır. Afiyet olsun.